Arkadaşlar merhaba. Kripto Kralı'na tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen hafta yoğun derecede Ethereum analizi yapmam istenmişti. Sizin için bu analizi yapıyorum. Fakat her şeyden önce biliyorsunuz burada bir emek var. Abone olalım, beğenelim, yeni videolar için uyarıyı aktif edelim. Ve şimdi saatlikle başlayalım. Arkadaşlar Ethereum'da saatliğe baktığımızda bariz şekilde Bermuda Şeytan Üçgeni formasyonu görüyoruz. Biliyorsunuz ki bu Bermuda Şeytan Üçgeni kim girdiyse kayboldu. Biz niye kaybolduk değil mi? Aman dikkat edin, girmeyin. Zaten bakın üç sefer aynı, evet üç sefer aynı üçgeni çizmiş ve fiyat bin sekiz yüz elli altı dolar bin sekiz yüz seksen arasında sıkışıp kalmış. Bu üçgen böyle devam edip gider. Yani kazanacağınız en fazla yirmi dört dolar. Değmez arkadaşlar, boş ver. Arkadaşlar şimdi Ethereum'da dört saatlik grafiğe bakarsak yoğun bir şekilde bulut formasyonu var. Bakın ben yukarı güneş for-, güneş deseni aldım. Niye? Şunu söylemek istiyorum. Bu bulut formasyonu tamamlandığında ya güneşin ortaya çıkması lazım ya yağmur damlarının, yani yağmurun yağması lazım. Oldu ki güneş çıkarsa bu formasyon çalışacaktır. Yani bulut formasyon altına bakalım. Altı yaklaşık bin altı yüz yirmi dolar seviyesinde. Bulutun üstüne bakarsak arkadaşlar bin dokuz yüz seksen dolarlara kadar gidiyor. Oldu ki güneş açarsa bu bulut kaybolacak. Ne olacak? Biz bin dokuz yüz seksen dolarları zorlayacağız. Ama hava bozmaya devam ederse ve maalesef yağmur başlarsa bu sefer dediğim gibi bin altı yüz elli dolara ineceğiz. Fakat şu var, yaz aylarındayız. Havalar güzel. otuz beş derecenin üstüne çıkmaya başlamıştık. Ki devam ediyoruz, yani halen çıkıyor. Bence bu formasyon çalışır. Yağmur damlaları gider. Güneş açar ve büyük ihtimal biz bin dokuz yüz seksen dolarlara çıkarız. Yüklü giriyorsanız arkadaşlar dört saatlikte Ethereum değerlendirilir. Bildiğiniz üzere dört saatlik neydi? Malı aldık, hedefi koyduk. dört saat geçti, gelmedi veya geldi. Gelmediyse ne yapıyoruz? Şutla. Arkadaşlar şimdi Ethereum'da günlük formasyona bakıyorum. Bakın burası çok ilginç. Burada bir güneş ışınlarını görebiliyoruz ki bir güneş formasyonu bariz bir şekilde gözüküyor. Güneşin altı yaklaşık bin dört yüz dolar civarında, üstü ise iki bin sekiz yüz yirmi dolarlara kadar gidiyor. Yani bu değerlendirilebilir. Niye? Dediğim gibi demin yaz aylarındayız arkadaşlar. Bunun çalışması lazım. Kar yağacak hali yok. Güneş devam edecek. Yani mantıklı düşünürsek zaten hani Forex borsanın mantığı çok basit ya. Ne mevsimsel döngüye bakacaksın, hava durumunu takip edeceksin, astrolojiyi takip edeceksin. Bitti gitti. Günlük formasyon neydi? yirmi dört saat, yirmi iki saatte kesin çıkmıyorduk. Malı aldık, hedefi girdik. Girin iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz dolara. yirmi dört saatte oldu. Gelmedi mi? Şutla.
Arkadaşlar çıkmadan önce demeyin, yine bir sürü bana mail geldi. Haftaya AVAX analizi isteniyor. Eğer beğeniler gelirse abone de olursanız sevinirim. Sonuçta dediğim gibi emek harcıyorum. Haftaya sizin için AVAX'ı inceleyeceğim. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, kripto kralı bu alemde bir numaradır. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.